Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf için birinci dönem ikinci yazılı e, örnek sınav çalışması yapacağız gençler. Kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı ve dersin sonunda dersi beğenmeyi unutmayalım. Hadi şimdi soru bir ile başlayalım. Skaler büyüklüklere büyüklüklerden hangileri örnek olarak verilebilir? Gençler burada fizikte iki tür büyüklük olduğunu, nicelik olduğunu unutmuyoruz. Bunun birincisi skaler büyüklükler. İkincisi de ikincisi de vektörel büyüklükler. Şimdi kısaca bunları açıklayalım. Skaler büyüklük nedir? Vektörel büyüklük nedir? Arkadaşlar bir sayı ve birimle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Bunun daha kısa ismi yönsüz büyüklüklerdir gençler. Yönsüz. Vektörel büyüklüklerin diğer ismi de yönlü büyüklüklerdir. Çok basit olarak domates alacağım. Kütle olarak düşünelim. iki kilogram domates istedin. Bakın bir sayı ve birimle ifade edebiliyorsan işte bu büyüklükler skalerdir. Bunlar temel büyüklüklerin tamamı, bakın unutmayın, temel büyüklüklerin tamamı nedir? Skaler büyüklüktür. Temel büyüklükler nelerdi gençler? Kısa muz, unutma. Kısa muz. Kısa muz olarak verilen tüm ifade skaler. Peki vektöreller nedir? Arkadaşlar bunlar mutlaka yön gerektirir. Örneğin kuvvet. Sen bir cisme kuvvet uyguluyorsun yirmi Newton ama hangi yöne gittiğini bilemezsin. Mutlaka ne gerekiyor? Bir yön söylemen gerekiyor. Bakın sayı, birim ve yön kullanman gerekiyorsa bu da vektörel büyüklükler. Şimdi cevabımıza geçelim. Bakın temel büyüklükler içerisindedir zaman. O zaman skaler büyüklüktür. Skaler büyüklük. Peki basınç. Arkadaşlar bu da yine yönsüz büyüklüktür. Bundan dolayı skaler olarak alırız. Kuvvet vektörel. Kütle yine skaler. Bir de basit bir ayrım. Yön kullanın komik oluyorsa skalerdir. Mesela saat dokuza on beş dakika duvara doğru geçiyor der misin? Demezsin. Batıya doğru geçiyor der misin? Yine demez. Mesela kütle iki kilogram domates bana batıya yöne bakanlara ver der misin? Hayır demezsin. Demek ki yön kullandığında komik ifadeleri gösteriyorsa bunlar skaler büyüklüktür. O zaman gençler bakın ne oldu cevabımız? bir, iki ve dört oldu.
Cevabımız E şıkkıdır. Gençler soru iki. Hadi bakalım. Bir otomobil sabit sürat ile beş saniyede iki yüz metre yol alıyor. Buna göre otomobilin hızı kaç metre bölü saniyedir? Sevgili gençler, bu soruları yaparken size tavsiyem mutlaka verilenleri önce bir yazın. Ne verilmiş, ne isteniyor. beş saniye bir zaman. O zaman bakın şu ifadeyi yazıyorum. T eşittir beş saniye. Peki yolumuz ne kadarmış? iki yüz metre. Bizden ne isteniyor? Hız. V eşittir soru işareti. Şimdi bakın o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Yol dediğimiz ifade hız çarpı zamandır. Verilenleri yazalım. Yolumuz iki yüz metreymiş, eşittir. Hızı bilmiyoruz ama zamanı biliyoruz beş kadar. V'yi bulmak için her iki tarafı ne yapalım? beşe bölelim. beşler gitsin. Arkadaşlar iki yüzde beş yani iki yüz bölü beş. dört kere beş yirmi, kırk. Demek ki kırk metre bölü saniye. Cevabımız buymuş. Soru üç. Yatay ve sürtünmesiz yolda durmakta olan cisme yatay doğrultuda F bir, F iki ve F üç kuvvetleri aynı anda uygulandığında sistem hareket etmiyor. Arkadaşlar bir sisteme ya da cisme kuvvet uygulandığında hareket etmiyorsa cisme etki eden bileşke kuvvetiniz sıfırdır. Vektörel olarak ifadesi şudur. Kaç tane kuvvet varsa vektörel toplamlarını sıfıra eşitlersiniz. Burada bir, iki, üç tane kuvvetimiz var. O zaman F bir kuvveti artı F iki kuvveti artı F üç kuvveti vektörel olarak sıfır demektir. Burada F bir kuvvetini tek başına bıraktığına göre yargılardan hangileri doğrudur? Biz de yalnız bırakalım. Bakın F bir kuvveti eşittir. F iki kuvveti ile F üç kuvveti karşıya eksi olarak geçer. Eksi F iki eksi F üç. Tamam. Şimdi kontrol edelim. Burada pozitif aldığı için ifadesi yanlış gençler. Peki şunu da söyleyebilir miyiz hemen? Ee, peki hocam e, sola ve sağa çeken kuvvetler eşit olmayacak mı? Evet, tabii ki olacak. Ama şimdi e, vektörü tepesinden kaldıracaksın. O zaman diyorsun ki artık sola çeken F bir kuvvetimin büyüklüğü sağa çeken, bakın sola çeken ve sağa çeken kuvvetlerin toplamına eşit olacak. Yani F iki artı F üç. Bakın bunlar büyüklük, bunlar vektörel. Burası vektörel anlamda eşitlik. Burası sayısal büyüklük anlamında eşitlik. Peki şimdi bakalım. iki. Yalnız F bir kuvveti arttırılırsa Arttırılırsa cisim eksi x yönünde düzgün hızlanan doğrusal hareket yapar. Arkadaşlar biz burada F bir kuvvetini arttırırsak denge bozulur. O zaman burası daha büyük olur. Yani F bir kuvvetinin yönü olan hangi yön? Eksi x yönünde. O zaman cisim eksi x yönünde düzgün hızlanan doğrusal hareket yapar. Doğru. Çünkü neden? Bir cisme etkeden sabit bir kuvvetiniz varsa cisim sabit bir ivme kazanır. Bu kuvvetin etkisiyle cismimiz düzgün, düzgün hızlanan hareket yapar. Bakın ne kadar önemli, hareket yapar. üçe bakalım. İkinci yargımız doğru. Hemen üçü yazıyoruz. Yalnız F iki kuvveti azaltılırsa. Arkadaşlar şimdi bakın aynı denklemi yine yazalım. F bir eşittir F iki artı F üç kuvvetinin büyüklüğü. F iki kuvveti azaltılırsa, bakın azaltıyorum. E, peki yine aynı ifadede burası küçülürse F bir tarafı büyük olur. Yine cismin üzerinde ne kalır? Sabit bir kuvvet. Ve bu da sabit bir kuvvet ne kazandıracak? Sabit bir ivme kazandıracak. Bu da hangi hareketi yapacaktı? Düzgün, hızlanan hareketi. Kontrol ediyoruz. Eksi x yönünde düzgün doğrusal hareket yapar. Arkadaşlar düzgün doğrusal hareket ivmesi sıfır, sabit hızlı hareket demektir. Yani sabit ivmeli hareket demek değildir. O zaman ifade yanlış. Demek ki yalnız iki ifademiz doğruymuş. Arkadaşlar soru dörtteyiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiziksel büyüklük birim ilişkisi doğru ifade edilmiştir? Bizden doğru olanı istemiş. A. Ayşe Beyza'nın ağırlığı altmış kilogramdır. Arkadaşlar burada verilen ağırlık. Ağırlık birimimiz nedir? Newton'dur. O zaman bu ifade doğru olamaz. B. Lambanın gücü yüz jüldür. Arkadaşlar güç birimimiz watt'tır. Yani jül değildir. C. Mehmet Emirhan arabayı yirmi metre bölü saniye kuvvet ile itiyor. Arkadaşlar kuvvet birimimiz de nedir? Yine Newton'dur. O zaman yanlış. Pazartesi havanın ısısı kırk Kelvin olacak. Arkadaşlar ısı birimi kaloridir. Kalori. Yani sıcaklık birimi değildir. Pilin gerilimi iki volttur. Çok güzel. Arkadaşlar e, gerilim dediğimiz iki nokta arasındaki potansiyel farktır ve birimi volttur. O zaman cevabımız E şıkkıymış. Soru beş.
Sabit sıcaklıkta sabit debili muslukla şekildeki kap tamamen dolduruluyor. Kap dolana kadar kapta biriken sıvı için verilen yukarıdaki grafikleri çiziniz. Gençler grafiklere baktığımızda öz kütle hacim, öz kütle kütle, kütle ve hacim grafikleri istenmiş. Öncelikle öz kütle ne demektir? Basit olarak onu ifade edelim. Çünkü öz kütle ile ilgili sınavda öğretmenimiz mutlaka soru soracaktır. Öz kütle birim hacmin kütlesidir gençler. Yani öz kütleyi D eşittir M bölü V şeklinde yazabiliriz. Gerekirse muhterem deve şeklinde yazarak kodlayabilirsiniz. Öz kütle maddeler için ayırt edici özelliktir. Peki hangi şartlarda? Arkadaşlar sıcaklığımız, basıncımız sabitse öz kütle maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yani ayırt edici özellikler de madde miktarına bağlı değildir. Yani sen kütlesini arttırsan da hacmini arttırıp azaltsan da o maddenin öz kütlesini ne yapamazsın? Değiştiremezsin. Şurasını bir daha tekrar etmek istiyorum. Ayırt edici özellikler madde miktarına bağlı değildir. Peki şimdi grafiğimize bakalım. Arkadaşlar öz kütle, burası ifade olarak da hacim. Bakın şöyle bir öz kütle değeri alalım. Şimdi ne yapalım gençler? Ee, hacim istediği kadar artsın. Madde miktarı, e, öz kütlesi değişmeyecek. Bakın şöyle bir sabit grafiğimiz olacak. Aynı ifadede şimdi şunu kontrol edebilirsiniz. Bakın öz kütle, e, burada da ne var? Kütle. Şimdi siz e, şöyle bir öz kütleniz varsa kütleniz istediği kadar artsın. İster bir gram ister bir ton. E, öz kütlesini maddenin ne yapamazsın? Değiştiremezsin. Yani o da yine sabit bir grafik olacaktır. Şimdi gelelim kütle hacim. E peki o zaman e, formüldeki öz kütle sabit kalıyorsa demek ki o zaman kütle ile hacim arasındaki ilişki doğru orantılıdır. Yani senin kütlen artarsa hacmin de artar ki oran sabit, öz kütle de sabit maddeler için ayırt edici bir özellik olabilsin. O zaman buradaki grafiğimizi doğru orantılı bir grafik şeklinde ifade olarak ne yapabilirim? Gösterebilirim. Arkadaşlar soru altı ile devam ediyoruz. Ayşe Beyza katıldığı bir yarışta iki metre bölü saniye büyüklüğünde sabit süratle bir saat koşuyor. Buna göre Ayşe Beyza kaç kilometre yol koşmuştur? Arkadaşlar öncelikle verilenleri yazalım. Bakın yarışta bize neyi vermiş? Hızımızı vermiş. iki metre bölü saniyelik bir hızımız var.
Zaman da verilmiş, T eşittir. Bakın o da bir saat. E, bir saat ne demektir? Biz saniye çevireceğimize göre üç bin altı yüz saniye olarak bulmuş oluruz. Ve bize bu sürede koşulan yolun ne olduğunu soruyor. Peki sabit hızlı denklemde yol denklemimiz nedir gençler? Yol eşittir hız çarpı zaman. Yani sabit hızla zamanı çarptığımızda e, alınan yolu bulmuş oluruz. O zaman x eşittir. Hızımız iki. Zaman üç bin altı yüz. X eşittir çarptığımızda yedi bin iki yüz metre olarak bulmuş oluruz. Soru yedi. K L, M N doğrusal ve O merkezli yarım çember şeklindeki yörüngelerden oluşan koşu parkurunda Mehmet Emirhan K noktasından N noktasına kadar yürüyor. K L ve M N elli metre olduğuna göre Mehmet Emirhan'ın aldığı yol ve yer değiştirmesinin büyüklüğü kaç metredir? Arkadaşlar Mehmet Emirhan K noktasından harekete geçmiş ve N noktasına kadar gelmiş. Bizden istenilen Mehmet Emirhan'ın aldığı yolun kaç metre olduğu ve yer değiştirmesinin kaç metre olduğunu söylüyor. Alınan yol ne demektir? Alınan yol cismin yörüngeleri üzerinde gittiği yolların skaler anlamda toplamıdır gençler. Doğru mu? Ne kadar yolu varsa bu yolların hepsini toplayacağız. Bakın o zaman toplayalım. X eşittir. K'dan L'ye gelmiş. Burası elli metre. Artı. Arkadaşlar şurada bir çember var görüyorsunuz. Bu çemberin yarısı var. Çevre ne demektir? iki pi r demektir. Ama bunun yarısı kadar. Artı burasını aldıktan sonra bakın şurasını aldıktan sonra bir de doğrusal olarak M N yolunu alacak. Orası da elli metre. Onu da yazalım. Böylelikle x eşittir. elli ile elliyi toplarsak gençler yüz yapar. İkiler gider. Pi'yi üç olarak alırsak yarıçapımız da otuz. Burası da doksan, yüz daha yüz doksan metreyi bulmuş oluruz. Gençler bu bizim tabii ki aldığımız yol. Şimdi yer değiştirmesini bulalım. Yer değiştirme ne demektir? Cismimizin son konum vektörü ile ilk konum vektörümüzün vektörel farkıdır. Burası bizim başladığımız nokta ilk konum vektörüdür. Bulunduğu son noktada son konum vektörüdür.
Gençler, yer değiştirmede en kısa yol ifade olarak şudur. İlk konumdan son konuma çizilen vektör fark vektörüdür. O zaman ifademizi uygulayalım aynı şekilde. Bakın K noktasından K noktasından başlıyorum. Nereye kadar? N noktasına kadar geliyorum. İşte artık bu vektörün uzunluğu bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi. Unutmayın, yer değiştirme her zaman en kısa uzunluktur arkadaşlar. Peki ifade olarak delta x'i bulalım. K, L arasındaki uzunluğumuz elli metre. Artı, bakın şurası otuz metre yarıçapsa burası da otuz metre yarıçaptır. otuz otuz altmış metre çap uzunluğu var. Geriye de yine bir elli metremiz daha kaldı. Toplarsak yer değiş-, yer değiştirme uzunluğumuzu elli, yüz, yüz altmış. E, yüz altmış metre de neyimiz varmış arkadaşlar? Yer değiştirme büyüklüğümüz varmış. O zaman al-, aldığımız yol yüz doksan metre. Yer değiştirmemiz yüz altmış metreymiş. Soru sekiz. Doğrusal bir yolda durmakta olan bir araba K noktasından harekete başlayıp M noktasına ve geri dönerek L noktasına dönüyor. Araba bu hareketi üç dakika yirmi saniyede tamamlıyor. Bu süreçte hareketlinin ortalama sürati ve ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Gençler, ortalama sürat dediğimiz skaler bir büyüklüktür ve alınan toplam yolu geçen toplam süreye böleriz. Bunun açılımı şöyle yazabiliriz. Ee, gidilen yolların, yani yörüngesi üzerinde aldığı yolları toplarız. Her bir yörüngesini aldığı zamana böleriz. Böylelikle toplam zamanda bulmuş oluruz. Peki hızımız nedir? Ortalama hızımız. Arkadaşlar bu da yer değiştirmesi bölü zamandır. Eğer sen yer değiştirmesini zamana bölersen böylelikle ortalama hızını ya da hızını da bulmuş oluruz. Şimdi ne yapalım? Cismimizin önce süratini bulalım. Ve sürat eşittir. Arkadaşlar gittiği yolları aynı ifadeyle gösteriyoruz. Bakın önce K noktasına harekete başlayıp e, hareketlimiz e, ne yapıyor? K noktasına harekete başlayıp M noktasına. Bakın K noktasından M noktasına geliyoruz. Daha sonra da L noktasına geri dönüyoruz. Bakın şöyle buradan da bu noktaya geliyoruz. Peki ben o zaman ne kadar yol alırım? E, K noktası ile L noktası arasındaki uzaklığımız dört yüz metre. Artı L noktası ile M noktası arasındaki uzaklığımız sekiz yüz metre.
Artı tekrar M'den L'ye geldiğine göre bir sekiz yüz metre daha yol alıyor. Arkadaşlar zamanımızı şurada hemen ifade edelim. Ee, bize üç dakika artı yirmi saniye diyor. bir dakika altmış saniye olduğuna göre burası o zaman üç çarpı altmış artı yirmi yapar. Ee, yüz seksen yirmi daha iki yüz saniye olarak bulmuş oluruz. O zaman toplamını yazalım iki yüz saniye olarak. Arkadaşlar artık işlem yapabiliriz ve sürat eşittir sekiz yüz, sekiz yüz, bin altı yüz, dört yüz daha iki bin yapar. Bunu iki yüze bölersek buradan artık on metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi yer değiştirmesini bulalım. Ee, buradan ortalama hız ifadesine geçiş yapacağız. Ee, hemen ifade olarak yer değiştirmesini buluyorum. Bakın ilk konum önemli, son konum. Bizim ilk konumumuz K noktası. O zaman K noktasından L noktasına ne yapıyorum? Bir vektör çiziyorum. İlk konumdan son konuma. İşte bu çizdiğim vektör benim yer değiştirme vektörüm. Bakın K ve L arasında en kısa uzaklık dört yüz. O zaman yer değiştirmemiz dört yüz. Zaman ikisi için de aynı. Yani o da iki yüz kadar eşittir. Buradan iki metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Soru dokuz. Arkadaşlar burada üç tane e, boşluk verilmiş ve bu tanımlarda boş bırakılan yerlere doğru tanımları yazınız demiş. E, birinci ifademizde farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine, arkadaşlar burada adezyon kuvveti denir ama öncelikle ben size şunları kısaca bir ifade olarak kodlayayım. Bakın kodumuz Aykut. Bu şu demektir. Eğer adezyon kuvvetinizse yapışma kuvvetidir. Kohezyon kuvvetinizse bu da tutma kuvvetidir. Arkadaşlar e, buradaki adezyon farklı farklı moleküller arasında gerçekleşir. Yani farklı maddeler arasında gerçekleşir. Kohezyonsa aynı maddenin molekülleri arasında gerçekleşir. Aynı maddenin molekülleri arasında. Örneğin adezyonu su ve yaprak, su ve cam gibi düşünebilirsiniz. Kohezyonu su moleküllerinin kendi arasındakini, civa moleküllerinin kendi arasındaki olayları düşünebiliriz. Bakın şimdi olayımız basitleşti. Farklı cinsle başladığı için adezyon. O zaman buraya ne yazıyoruz? Adezyon kuvveti. Devam ediyorum. Bir sıvının kendi molekülleri, bakın kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetine aynı maddenin molekülleri arasındaysa o kohezyon.
Kohezyon kuvveti. Sıvı yüzeyindeki tanecikler arasındaki kohezyon kuvvetinden dolayı arkadaşlar bu kohezyon kuvveti yüzeyde gerilim, gerilme kuvveti oluşturur. Yüzeyi bir gerginleştirir, çarşaf gibi gergin hale geçirir. İşte biz ona yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi. Demek ki adezyon, kohezyon bir de yüzey gerilimi. O zaman boşluklarımızı bu şekilde doldurmuş olduk. Soru on. Hacim maddelerin ortak özelliklerinden biridir. Buna göre hacimle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle maddenin, maddenin ortak özellikleri var. Ortak özellikleri. Bunlar nedir? bir. Her maddenin mutlaka nesi vardır? Kütlesi. iki. Maddenin nesi vardır? Hacmi vardır. üç. Madde aynı zamanda bir tanecikli yapıya sahiptir. dört. Madde eylemsizlik özelliği gösterir. Bunlar maddemizin tüm maddeler için ortak özelliklerimizdir. Şimdi bakalım. Bir. Sıvıların belirli bir hacmi yoktur. Arkadaşlar sıvıların evet belirli bir hacmi yoktur ama bulundukları kabın neyini alırlar? Şeklini alırlar. Mesela siz bunu bir silindir kap içerisine koyarsanız silindir şeklini alır. Ya da bir küp şekline koyarsanız küp şeklini alır. Bundan dolayı belirli bir hacmi yoktur. Bulundukları kabın hacmini alır ifadesi doğru. iki. Katıların belirli bir şekli ve hacmi vardır. Arkadaşlar doğru. Katılar belirli bir şekle ve aynı zamanda bir hacme sahiptir. üç. Gazlar bulundukları kabın hacmini ve şeklini alır. Arkadaşlar gazlar da e, hangi kabın içerisine konulursa o şekli alır ve o kabın hacmini doldurur. Demek ki üç yargımız da doğruymuş. O zaman cevabımız E şıkkıymış. Soru on bir. Bu ifadeler fiziğin aşağıdaki alt dallarından biri değildir. Yukarıda verilenlerden hangisi arkadaşlar? Ee, bu alt dallardan biri olmadığını ifade ediyor. Bakalım. Ee, hızlı trenlerin çalışma ilkesi. Arkadaşlar hızlı trenlerin çalışma ilkesi neyle alakalıdır? Elektromanyetizma ile ilgilidir. Demek ki D şıkkımız var. Güneş pillerinin yapımında yarı iletken malzeme kullanılması. Yarı iletken malzeme. Arkadaşlar bu da hangi alanla alakalıdır? Katı hal fiziği ile alakalıdır. Müzik araçlarından yayılan ses dalgaları. Arkadaşlar ses dalgaları mekanik bir dalgadır ve aynı zamanda boyuna dalgalardır. Bizim için önemli olan mekanik alt dalının içerisine girmesi.
Güneşli bir günde güneş gözlüğü kullanma. Arkadaşlar e, biz güneş gözlüğünü niçin kullanıyoruz? Güneşin zararlı etkilerinden korunmak için. Yani ışınlardan korunmak için. Işınlar hangi alt dalın ifadesidir? Tabii ki optik. O zaman optik de var. Yukarıdaki ifadelerin içerisinde olmayan nedir gençler? Nükleer fizik. O zaman cevabımız E şıkkıymış. Gençler soru on ikideyiz. Doğrusal bir yolda ve aynı yönde eşit sürelerde eşit yer değiştirmeler yapan araç için yargılardan hangileri yanlıştır? Soruyu okuduktan sonra şunu ifade edin. Bakın doğrusal bir yolumuz var. Yani şöyle düşünebiliriz gençler. Ve aynı yönde eşit sürelerde yer değiştiren iki aracımız var. Diyelim ki bir K aracımız sağa doğru, bir L aracımız o da yine sağa doğru. Ve bunların yaptıkları yer değiştirmeler birbirine eşit olacakmış. Ee, arkadaşlar burada sabit hızla hareket yapmıştır demiş. Bakın aynı yönde eşit sürelerde eşit yer değiştirmeler yapan araç diyorsa hız eşittir delta x bölü delta t. Arkadaşlar yön değiştirmediği için alınan yol aynı zamanda yer değiştirmesine eşittir. Bu durumda süratimizi de x bölü delta t şeklinde yazabiliriz. Buradaki ifadede eşit zamanlarda eşit yer değiştirme dediği ifadede sabit hızlı hareket yapmıştır ifadesi o zaman doğru. Sabit ivmeli hareket yapmıştır. Arkadaşlar bir cisim sabit ivmeli hareket yaptığında eşit sürelerde eşit yer değiştirmeler yapamaz. X, üç x, beş x gibi eşit sürelerde farklı yer değiştirmeler yapar. Onun için ikinci yargımız yanlıştır. üç. Ortalama sürati ortalama hızına eşittir. Arkadaşlar bu değerler birbirine eşit olduğu için, yani alınan yol ve yer değiştirme, o zaman ifade olarak büyüklük olarak hızın ve süratin değerleri birbirine eşittir. O zaman üçüncü ifademiz de doğru. Demek ki yanlış olan yalnız ikiymiş. Gençler bir soru çözümümüzde dokuzuncu sınıflar için hazırladığım sınav çalışmasını burada bitiriyoruz. Ben Feridun Çakmak, kanalıma destek olmak için abone olmayı ve dersi beğenmeyi lütfen unutmayalım. Size sınavlarda başarılar dilerim.